Yola çıkarken bavulum hafif, zihnim, gönlüm yüklüdür benim. İki kat elbise, kırk kat hatıra kuşanır, düşerim yola. Ezberlediğim yüzler, ezberlediğim hisler, ezberlediğim izler eşlik eder yolculuğumda. Bir de türküler. Nereye gittiğimi değil, nereden geldiğimi hatırlatan türküler kuşanırım yolculukta. Soğuktan koruyan, açken doyuran, iyiyi kötüden, güzeli çirkinden ayıran türküler dinler, dinlenirim yol boyunca. Türküler nereye isterse oraya götürür beni. Sazın sesinde, sesin izinde, ayazında, yazında yol biter, ömür bitmez deyip yine düştüm yola. Bu defa yolculuğumuz türlü türkünün, türlü öykünün diyarı Sivas'a.
Sevgili yol arkadaşlarım, yeni bir programla daha karşınızdayız. Bu kez rotamızda tarihi İpek Yolu üzerinde kurulmuş olan Konya'dan sonra Türkiye'nin en büyük ikinci topraklarına sahip olan Sivas'ta olacağız. Gerek Selçuklu mimarisi, gerek diğer tarihi dokusuyla Sivas aslında hem geçmişte hem de günümüzde son derece önemli bir şehir. Sivas gezimize Divriği'den başlayacağız. Önce burada biraz dolaşalım. Daha sonra yiğitliğiyle, mertliğiyle, sazıyla, sözüyle bir Sivas yolculuğu yapalım. Hep birlikte başlayalım ve bakalım bizi burada neler bekliyor.
Divriği sırtını dağlara yaslamış, bunca yıllık ahvali, yıkılmaz, devrilmez hali bundandır belki de. Anadolu'nun üç köşesine dokunan elleriyle hem tarih yazan hem türkü yakan Sivas, Doğu Anadolu'ya emanet etmiş Divriği'yi. Tarihin kokusu ve memleketin türküsünün birbirine karıştığı Divriği sokaklarını adımlarken, geleceğe emanet ettiğimiz geleneklerimiz kucaklıyor bizi. Hakka hürmeten, halka üreten ahilerden emanet geleneklerimiz.
Değerli yol arkadaşlarım, uzun yıllardır gezen biri olarak söylüyorum. Divriği Anadolu'da çok böyle eşine rastlayabileceğiniz bir yer değil. Hem tarihiyle hem dokusuyla gerçekten çok ilginç. Mutlaka görmeye değer bir yer burası. Biraz sokaklarda gezerken burada bir kültür sokağının varlığını fark ettik. Yakın zamanda restorasyonu tamamlanmış ve bu kültür sokağında bir şey dikkatimizi çekti. Buradaki bütün işletmeleri Divriğili kadınlar çalıştırıyor. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ olun efendim.
Merhabalar Ünal abi.
Merhabalar.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Nereden böyle?
Bizler de iyiyiz. Ee, tabii biz bir yol hikayesi anlatıyoruz elimizden geldiğince.
Hı hı.
Sivas'tan geçerken her zaman olduğu gibi Ünal abiyi bir görmeden geçmeyelim istedik.
Eyvallah.
Kapıda sorunca da ağaç çekiyor dediler. Ben direkt bizzat burada e, ekilen ağacın yanında e, sizi ziyaret edeyim istedim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Tekraren yedi Mayıs'ta oteli açacağız inşallah. Bu arada da hem içeride hem dışarıda çevre düzenlemesi yapıyoruz ve yaptırtıyoruz. Size de bir ağaç diktiririm, hatıranız olsun, hatıranız olsun isteriz.
Ne güzel olur. Sivas'ta da bir dikili ağacımız olur. Dostlarımız var, dostluklarımız var.
Biz de, biz de mutlu oluruz.
Sizler varsınız zaten.
Sizin dikili ağacınızdan biz de mutlu oluruz.
Ee, evet, biz de inşallah e, onu yapalım.
Evet.
Şimdi tabii biz Ünal abiyi ben iyi tanıyorum. Ee, Ünal abi toprağı seviyor. Toprakla uğraşmayı seviyor.
Çalışmayı seviyorum.
Kili seviyor.
Evet.
Ee, bir de bir kilin hikayesi var aslında.
Evet.
Ben biraz onu anlatmak istedim. Hem Ünal abiyle böyle bir e, sohbet edelim hem de biraz kilden söz edelim.
Anladım. Anladım. Anladım.
Önce bir ağaç dikelim, sonra da
Önce ağaç, sonra da yerindekini anlatalım. Arzu ederseniz.
yerinde kili anlatalım. Peki tabii ki biz memnun oluruz.
Size de uygunsa tabii.
Memnun oluruz. O zaman dikelim bir ağaç.
İziyle, sözüyle, gördüğü gözüyle, çoğuyla, azıyla toprağa dönecek insan. Bir dikili ağacı olsun diye hırsla açılan gözleri bir dikili ağacın gölgesinde huzurla kapanacak. Toprak parayı, pulu, süslü çulu değil, çıplak teni, sır tutan, dili ve tomurcuklanan dalı kucaklayacak. Geriye yiğitlerin namı, dertlilerin gamı, kalp ile görenlerin demi kalacak.
Sivas yolculuğunda çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz bir abimize uğrayalım. Hem biraz hasbihal edelim, hem de onu görmüş olalım istedik. Burada toprağa dair, kile dair çok güzel şeyler yapıyor. Gelmişken de Sivas'ta bir ağaç dikmek nasip oldu. Artık burada da dikili bir ağacımız var. Ne mutlu bize deyip şimdi fabrikaya doğru ilerliyoruz.
Kardeş, nasip neresi olmuş? Gel.
Evet, Sivas'ta bir hayır yaptık. Aslında geleceğimize bir fidan diktik. Sonra Ünal abiden rica ettik. Bize kilin, toprağın hikayesini yerinde anlatsın istedik. Onun için üretim tesislerine geldik. Şimdi Aşık Veysel diyor ki, benim sadık yarim kara topraktır.
Kara toprak.
Peki Ünal Karaca benim sadık yarim beyaz topraktır diyor mu?
Evet, yani toprağa her zaman inanmış biriyiz. Bütün madenlerin, pırlantaların hepsine baktığınız zaman yerin altında. Kil de öyle. Kil ki Anadolu'da, kültürümüzde, geçmişimizde temizlik olarak hem baş kili, hem çamaşır kili, hem de yemek kili olarak kullanılmıştır. Ama biz bunu orada bırakmışız sadece. Üretime, endüstriye kazandırıp marka yaratmak bize nasip oldu. Ürünlerimiz anlamında da yaklaşık iki yüz elli çeşit ürün ürettik.
Kilden ürettiğimiz iki yüz elli çeşit.
Kilden ürettik çeşit ürünümüz var.
Sivas'ta Ünal Karaca'yı sorduğumuzda bize kozmetik kralı e, dediler. E, tabii sadece aslında kozmetik de değil. Belki de o kozmetikle birlikte insanların hayatına kattıklarınızla e, sizi anmak, e, tanımlamak gerekir. E, işin ticari boyutunu, üretim boyutunu bir tarafa bırakırsak, toprağın ve bu kilin insan hayatına katmış olduğu değerleri nasıl yorumlar e, Ünal abi?
Yani kralı değil de değeri, kozmetiğin değeri önemli değerlerinden bir tanesi derlerse bunu alıp başımın üstüne koyabilirim. Çünkü takip edilen, taklit edilen ve sürekli yenilikçi ürünlerimizle içerik ve nitelik açısından farklı üretim üreten ve Anadolu'nun göbeğinde Sivas'ta üretim yapan. Sivas'ta yani gelenektir Türkiye'de batıdaki insanların Sivas'ta üretim olmayacağını, hele hele kozmetik hiç olmayacağını ön yargısı, algısı var olmasına rağmen biz memleketimizde yatırım yaptık ve kozmetiğin artık Sivas'ta olduğunu Türkiye değil bütün dünya biliyor. Sivas Valimiz de, Sivas Belediye'miz de bu bölgeye yatırım yapıyor. Altın Kale adı altında. Yani Pamukkale'nin versiyonunun bir büyüğünü yapmış bulunmaktayız.
Ve en önemlisi altın su. Türkiye'de altın su nerede derseniz o da Sivas'ta. Kayak merkeziyle birlikte entegrasyonu sağlandığı takdirde dünyada söz sahibi bir lokasyon olarak yakında hep birlikte şahitlik etmiş olacağız diye düşünüyoruz. Diğer taraftan hiçbir yerde dışarıda yatırımımız olmadı. Dışarıdan da kazandığımızı Sivas'a yatırdık. Sivas'tan da kazandığımızı yine Sivas'a yatırmış olacağız.
Efendim çok çok teşekkür ediyoruz ev sahipliğiniz için.
Dost bildiklerimi ardımda değil, hatırımda bırakıp toprağın bereketine ve doğanın görkemine doğru çıkıyorum yola. Derde devayı, ömre şifayı, gönle revayı doğanın, toprağın kalbinde buluyorum yine. Bir anlığına bile olsa su gibi aziz, toprak gibi bereketli, tabiat gibi kudretli hissediyorum kendimi.
Evet, Sivas'ta üç tane çermik bölgesi var. Sıcak çermik, soğuk çermik ve balıklı çermik. Biz şu anda sıcak çermiğin olduğu yerdeyiz. Burası şehir merkezine yaklaşık yirmi beş otuz kilometre mesafede Ankara yolu üzerinde bir bölge. Tabii burada uzun yıllardır bu kaynak var ve bu kaynağın varlığı geçmişte insanların gelip özellikle işte tatil dönemlerinde çadır kurarak bölgede sıcak sudan istifade ettikleri bir yer. Daha sonra Sivas Belediyesi ve Sivas Valiliği bir e, ortak oluşum e, kurarlar. O şirkette burayı bugünkü haline dönüştürür. Tabii Sivaslıların şöyle bir iddiası da var. Yakın gelecekte burası Pamukkale'den daha görkemli, daha gösterişli olacak diye. Çünkü bunun adını Altınkale koymuşlar. Bir anlamda hem Pamukkale'ye gönderme yapmak için hem de aslında suyun havayla buluştuğunda almış olduğu bu altın sarısı rengin ismini yaşatmak için. Biz de gezimiz sırasında bu sıcak suyla ellerimizi yıkayıp gönlümüzü de biraz huzurla doldurduktan sonra dolaşmaya, gezmeye devam ediyoruz.
Kongre binasından çıkınca karşısında tabii Sivas'ın tarihine dair çok önemli yerler var. İşte Buruciye Medresesi, Şifahane, Çifte Minare Camisi ve şu anda önünde bulunduğumuz Kaleiçi Camisi gibi. Burada Kaleiçi Camisi'nin önünde bir sadaka taşı var. Onu görünce birkaç kelime de bununla ilgili söylemeden geçmeyelim dedik. Sadaka bizim toplumumuzda halen önemini koruyan değerlerimizden bir tanesidir. Ama geçmişte sadaka verilirken bunun mümkün olduğu kadar gizli yapılması makbulmüş. Dolayısıyla özellikle akşam namazından sonra, yani gece karanlığında buradaki sadaka taşında bir tarafından sadakayı verecek olanlar gelip sadakalarını oraya koyup, diğer tarafından ise ihtiyacı olanlar gelip ihtiyacı olduğu kadarını buradan alırlarmış. Taşın bir tarafı, yani veren tarafı daha yüksek, alan tarafı ise daha alçak konumlandırılmış. Bu da hani diyor ya, veren el alan elden her zaman üstündür diye, bunu burada hem taşla simgelemiş hem de aslında geçmişten günümüze kadar o izi taşımış oluyorlar. Yine burada camide bir de buluntu eşya gözü var. Hani bir şey kaybettiniz, birileri buldu, onu getirip hem burada hem de bunun gibi şehrin çeşitli yerlerinde bulunan o buluntu gözlerine, emanet gözlerine koyar. İnsanlar da kayıplarını oralarda ararlarmış. Tabii biri geldi baktı, kendisine ait değilse oradaki şeyi asla ellemezmiş. E tabii zaman zaman tarih anlatıyoruz. Zaman zaman insan hikayeleri anlatıyoruz. Ama bütün bunların temelinde muhteşem bir medeniyet var. Muhteşem bir anlayış var. Onu anlatmadan da geçmek istemedik.
Tarih geçmişe dima, geleceğe manadır. Dokunduklarını dokumuş, anladıklarını anlatmış, dinlediklerini söylemiş olanlardan kalan bir parçada bin mana vardır. Dünün emaneti, bugünün bereketi, yarının kudretidir tarih. Yüzyıllar önce yaşanmış sıradan bir hayatın bile bugün yaşadıklarımız üzerinde binlerce kez hakkı vardır.
Programa başlarken Sivas'ta Selçuklu dönemine ait birçok eserin varlığından söz etmiştim. on birinci yüzyılın sonunda, yani bin yüz doksan ikide bin yüz doksan üç yıllarında yapılan bu muhteşem Selçuklu eseri, kubbesiz bir mimari. Aslında baktığınızda ülkemizde çok güzel, çok gösterişli camiler var. Onlar gibi böyle çok gösterişli bir cami değilmiş gibi gelse de içine girdiğinizde hem mimarisiyle hem de dokusuyla sizi yüzyıllar öncesine götürüyor. Biz de buradaki gezimiz sırasında bu muhteşem eseri ziyaret edip kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz.
Sivas, dargınlığı, bezginliği, yılgınlığı kabul etmez. Dayanıklıdır Sivaslı. Sonunda ölüm olsa yolundan dönmez. Ne tenini çatlatan soğuk, ne açlık, ne korku, ne zulüm. Sivas için yol bir, söz bir. Ya istiklal ya ölüm.
Değerli yol arkadaşlarım, yolculuğumuz sırasında birbirinden değerli birçok konuya değiniyoruz. Bunlar bazen bir tarihi mekan, bazen bir insan, bazen de bizde hatırası olan bir şey. Her biri birbirinden değerli. Ama her yolculuğumuzda bizim duygumuzu daha da bir yukarıya taşıyan mutlaka bir şeyler yaşıyoruz. Sivas yolculuğumuz sırasında da buradaki duygularımızı bir kez daha tavan yaptıran ve iyi ki gelmişiz, iyi ki buradayız, iyi ki geçmişte burada olup biteni anlamışız dediğimiz yerlerden biri. Kongre binası. Bugün burası kongre binası olarak, hatta kongre müzesi olarak geçiyor. Geçmişte ise burası bir okuldu. Bir lise. Hani lise deyince aklımıza gülen, eğlenen çocuklar gelir. iki Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal yanındaki heyetle birlikte Sivas'a ve dolayısıyla kongre binasına gelmişti. Mustafa Kemal, milli mücadelenin en önemli adımlarının atıldığı o yıllarda bu binada çok önemli kararlar da almıştı. Ama onun daha öncesi de vardı burada. bin dokuz yüz on beşte bir sınıfın bütün öğrencileri henüz lise talebesiyken tahtaya bir not yazıp Şöyle demişlerdi. Hocam, hakkınızı helal edin. Biz Çanakkale'ye şehit olmaya gidiyoruz diye. Sivas'ı anlamak, Sivas Kongresi'ni, Sivas Kongre binasını anlamak, Cumhuriyeti anlamaktır. Biz de gezimiz sırasında hem Sivas'ı, hem kongre binasını, hem de Cumhuriyeti ve varlığının ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlıyor, yolumuza devam ediyoruz.
Ağaçtım kurudum, ölüden bildiler beni. Ateş tuttum, feryat ettim, diriden bildiler beni. Köküm toprak, özüm insan, deliden bildiler beni. Söz uğruna saza döndüm, veliden bildiler beni. Her ağaç saz olsaydı, meyve dalda durur muydu? Her dokunan çalsaydı, Aşık Veysel olur muydu?
Beni yakan yansın aşkın narına, gönül düştü bir zalimin toruna. Bakmaz mısın şu Veysel'in zarına? Gül olmazsa bülbül ahu zar etmez. Gel cananım gel gel.
Elindeki saz Aşık Veysel'in uzun yıllar kullandığı kendi sazı.
Aşık kendi, evet, uzun.
Sen de devam ediyor ve bunu çalıyorsun.
Evet.
Zaman zaman da Aşık Veysel sazıyla Aşık Veysel türküleri de söylüyorsun abi. Yüreğine sağlık.
Eyvallah.
Şentürk abi uzun yıllardır bağlama yapıyor burada. İlginç de bir hikayem var aslında. Ee, daha doğrusu bağlama sanatını, bağlama e, işini burada sürdüren birkaç atölye var halen ama biz onların içerisinde Şentürk abiye uğrayalım dedik. Çünkü başlama hikayen de biraz enteresan geldi. Biraz oradan başlayalım mı? Ee, biraz çocukluğuna götüreyim seni.
Ben de iki buçuk yaşında yıldırım çarpma sonucu dil tutukluğu oluştu bende. Ben hatırlıyorum tabii. Yani bizim kapıda böyle ahbinden yuvarlandığımı, ablam onların ayaklarının altına düştüğümü, o bağırtıları falan hepsini hatırlıyorum.
Tabii çok çok şiddetli bir dil tutukluğu. İşte böyle rahmetli babam böyle beni ata bindirirdi, böyle ziyaretlere, türbelere gezdirdi. Böyle gezdim ama tabii dilim bir türlü açılmadı. Daha sonra işte ben dört beş yaşındayken falan Muhlis Akarsu bize gelirdi. İşte yazları böyle amcamla birlikte. Ee, şey, Muhlis sürekli bana türkü söyletirdi. Ben tabii türkü söylediğim zaman da dil tutukluğu olmadığı için babam da gitti bana bir tane saz aldı. Saz çalıp türkü söylesin, dili açılsın diye yani. Ee, bizim orada da Hıdır amcamız vardı. Hıdır amcamız hayatı boyunca bağlama yapmaya uğraşmış ama bağlamayı bir türlü yapamamıştı. İşte tabii her zaman söyle çoluk çocuk perperişan ama o dağda ağaç arıyormuş saz yapmak için. Ee, aldım hani babam da bana saz getirdi. E, sazı kime götüreceğim? Hıdır amcaya götüreceğim. Hıdır amca sazla uğraşıyor. Aldım Hıdır amcaya götürdüm, dedim Hıdır amca bu saz nasıl çalıyorsun? Baktı saza. Dedi oğlum saz çalması ne yapacaksın? Saz yapsana. Hıdır amca saz nasıl yapacağım? Dedi ki oğlum buradan Gürgen Ağıl'ına gideceksin. Yani tarif ettiği yol on kilometre bir yol. Dedi ki e, tabii ama dedem gelin yolu üstü olduğu için o yolu biliyorum.
Ama çocuksun tabii yani.
Tabii annem sürekli beni o yoldan götürüyor. Dedi üst madenin patika yolundan gir, tam yolu yarıla. Kendini yolun alt tarafına çevir, orada bir tane tiken ardıcı vardı, o şimdi saz olmuş dedi. on altı on yedi sene oldu ben orada baktım dedi. Böyle bir gün kalktım evden sabah, evden çıktım. Evden çıktım, gittim ağaç orada. Ağaç orada ama ağaç saz olmuş. Yani ağaç büyümüş.
Şeklen, saza dönüşmüş yani.
Şeklen saz olmuş. Saza dönüp böyle kapak tarafı belli, etrafı üçgen. Böyle saz olmuş yani ağaç. Falan da babam beni çok severdi böyle. Ee, dedi ki tarlaya gidiyorum, çift sürmeye peşime gelme dedi. Dedim tamam. O gitti gittim babamın keserini aldım getirdim. Böyle sazımı da yanıma indirdim. Etrafını çıkardım böyle yavaş yavaş. Akşam babam geldi ki sazı çıkarmışım. Saz, saz şeklini almış.
Yani bir gün içinde bayağı saz şeklini almış yani.
Tabii tabii dışarısını.
Altı yaşında çocuksun ama bu arada hala.
Tabii tabii. Tabii etrafını çıkarmışım o saza bakarak. Böyle keser, babam ustaydı. Çıkar, babam geldi keser elimden aldı. Öbür tarafı da şey var, budak tarafı vardı, onu da o çıkardı. Gitti Hıdır amcaya babamla beraber. E dedi ki sen bunu başımıza bela ettin, peki bunun için neyle oynayacağız? E, e nasıl yapacağız? Dedi, İçine oyacaksın dedi. Kurt ağzı açacaksın, yerleştireceksin, kapağını boyayacaksın, düz yapacaksın dedi. Hafif meyil vereceksin, çok hafif. Devam edeceksin. Ben Hıdır amcanın tarifiyle sazı yaptım.
Hıdır amcanın mal bağırsaklarına perdelerine bağladım. Ve ilkokul ikinci sınıfta yaptığım sazı çaldım.
Şimdi tabii biz bir yol programıyız. Ee, Sivas'ta, Sivas'ın duygusundan hepimizin inşallah.
Allah yolunuzu açık etsin.
Ee, bu duygulardan elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce dem vurmaya çalıştık ama galiba bir yol programına en çok yakışacak türkülerden bir tanesi de evet, o zaman onunla e, kapatalım mı?
Uzun ince bir yoldayım. Tabii ki.
Evet, e, değerli yol arkadaşlarım, bu haftalık bu kadar. Her hafta başka bir yerde olmaya devam edeceğiz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, oradan bize ulaşmayı ve yazmayı unutmayın. Uzun ince bir yoldayım eşliğinde biz bir sonraki yolculuğumuza doğru harekete geçiyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.